Merhabalar sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle örmesi çok zevkli, kolay ve hızlı ilerleyen bir model paylaşacağım arkadaşlar. Modelimiz o kadar kolay ki örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız da kolaylıkla örebilecek. Modelimiz 2 ve 2'nin katlarıyla ilerliyor. 4 sırada tamamlanıyor. Gerçekten çok şık duruyor. Yabancı bir kanaldan çıkarttım. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Modelimiz için şöyle Ören Bayan Star kullanacağım. 100 gram 300 milim uzunluğunda orta kalınlıkta bir ip arkadaşlarım. Dediğim gibi 2 ve 2'nin katlarıyla ilerliyor. Artı bir ilmek alıyoruz. Ben sizlere gösterebileceğim kadar ilmek attım. 21 ilmekten başlayacağım. Sizler ne örmek isterseniz ona göre ilmeklerinizi 2 ve 2'nin katları artı bir ilmekle ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim diyerekten modelimize başlıyorum. Şimdi sadece ön tarafına geçmek için modelimin bir sıra ters öreceğim. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve bütün ilmeklerimi şöyle sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum arkadaşlar. Ön taraftan modelimize başlayacağız. Bu şekilde bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters örüyorum. Modelimiz çok düzgün duruyor. Kıvrılma yapmıyor. İsterseniz lastik kullanabilirsiniz ama lastiksiz daha güzel görünüyor benim açımdan. Tabii zevkler ve renkler tartışılmaz. Belki sizler lastik yapmak istersiniz. Belki direkt modele başlamak istersiniz. Şöyle bir sıra ters yaptım. Modelimizin ön kısmında ve birinci sırasındayız. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Şimdi ip bizden yana yine bir ters örüyorum şu şekilde. Bir ilmeğim ip bizden yanayken şöyle örmeden alıyorum. Bir ilmek ters yapıyorum. Bir ilmeği örmeden alıyorum, ip bizden yana. Bir ilmek ters, şöyle bir ilmeği örmeden alıyorum. Bir ilmek ters, bir ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters, bir ilmeği örmeden aldım. Bir ilmeğimiz ters, bir ilmeği örmeden alıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyoruz arkadaşlar. Bir ters, bir tane örmeden alıyorum. İp her seferinde bizden yana. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz ve son ilmeğimiz ters, kenar ilmeğini de ters örüyorum. Şöyle bir görünüm alıyor arkadaşlarım. Şimdi arka tarafındayız modelimizin.
İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine ip benden yana ilk ilmeğimi ters örüyorum. İkinci ilmeğimi düz örüyorum. Yani örmeden aldığım ilmek düz olacak. Diğerini ters örüyoruz. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters olarak devam ediyoruz. İkinci sıramızda bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlarım. Ve kenar ilmeğimi yine ters örüyorum. Bu şekilde ikinci sıramızda tamamladık. Bakın şöyle bir görünüm aldı. Çok hoş duruyor modelimiz. Şimdi üçüncü sıramızdayız ve yine ön yüzdeyiz. İlk kenar ilmeğini örmeden alıyoruz ve sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi şu şekilde düz örüyoruz arkadaşlarım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimiz düz. Burayı hızlı geçiyorum. Çünkü hepsini düz örüyoruz. Kenar ilmeğimi ters örüyorum. Evet. Dördüncü sıra son sıramız. İlmeklerimizin hepsini yine sadece ters öreceğiz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi şu şekilde ters örüyorum arkadaşlarım. Bu şekilde bir modeli beraber kurmuş olduk. Modelimizde kaydırma yok. Aynı şekilde devam edeceğiz. Ve kenar ilmeğini de ters örüyorum. Evet arkadaşlar. Bakın görüntü çok güzel oluyor. Bir de üst üste geldiği zaman daha da şık duruyor arkadaşlar. Şimdi bir kere daha beraberce kuralım modelimizi. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İp benden yana, bir tane ters örüyorum. İp benden yana, bir tane örmeden alıyorum. Burada bol örmeye çalışın. Model o zaman daha da kendini gösteriyor. İpi böyle çekersek görünmüyor çünkü. Hem de sık olunca o kadar hoş olmuyor. Şöyle biraz bol bırakalım. Bir ters, bir tane örmeden alıyoruz. Bir ters, bir tane örmeden aldım. Bir ters, bir tane örmeden aldım. Bir ters, bir tane örmeden aldım. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyoruz.
Evet ve kenar ilmeğimi de ters ördüm. Şöyle netleştirelim. Bakın daha ilk sırasında bile model kendini ne kadar güzel gösterdi. Şimdi arka tarafında ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğini örmeden alıyoruz ve ilk ilmeğimizi ters örüyoruz. İkinciyi düz örüyoruz. Burada bir ters ve bir düz. Bir ters ve bir düz. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyoruz. Ve kenar ilmeğim de ters. Evet, ikinci sıramızda tamamladık. Bakın alt tarafı birazcık sıkarak yaptığım için çok net belli olmadı ama üst taraf daha da güzel durdu. Görüyorsunuz değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi sıra sonuna kadar üçüncü sıramızdayız. Düz ilmek öreceğiz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak devam ediyorum. Gördüğünüz gibi çok basit bir model. Herkesin kolaylıkla yapabileceği ve gerçekten çok hızlı ilerleyen bir model. Kenar ilmeğimi ters örüyorum. Ve arka yüzdeyiz arkadaşlarım. Burada da bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz. Kenar ilmeğini örmeden alıp ip bizden yana sıra sonuna kadar bütün ilmekleri ters örüyorum. Evet. Modelimiz bu kadar. Bakın çok şık duruyor gerçekten. İsterseniz bu modeli başka örgülerinizin, örneklerinizin altına lastik olarak yapabilirsiniz. Yeleklerinizin ön tarafına, ön kısmına model olarak yapabilirsiniz. Gerçekten çok şık duruyor. Şimdi sizlere daha önce örmüş olduğum büyük modelimi de göstereyim arkadaşlar. Bakın harika bir duruşu var. Hiç kıvrılma yapmıyor. Kenarı bile makine örgüsü gibi dümdüz duruyor. Bu şekilde her iple örülebilecek çok güzel bir model. Arka tarafı da bu şekilde duruyor. İsterseniz yakadan başlayan bebek yeleklerinizde kullanabilirsiniz. Gerçekten çok muntazam ve çok güzel duruyor arkadaşlarım. Konuşamadım, kusura bakmayın, heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Abone olup bildirimleri açıp videomu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli.